Burada aksiyon potansiyelinin farklı olduğu iki tane grafik görmüş oluyoruz. Üstteki grafik ya hep ya hiç prensibidir. Alttaki grafik ise merdiven etkisidir. Peki bunları neye göre ayıracağız hocam diyecek olursanız, üstteki grafik bir sinir hücresi olduğu durumda gerçekleşiyor. Alttaki ise yani merdiven etkisi dediğimiz grafik ise iki ya da daha çok sinir hücresi olduğu durumda gerçekleşiyor. Çünkü ya hep ya hiç prensibinde bir tane sinir hücresi vardı ya, bir sinir hücresi eşik değerin altındaki uyarılara tepki vermezken eşik değer ve üzerindeki uyarılara aynı şekilde tepki vermiş oluyor. Buna da ya hep ya hiç prensibi demiş oluyoruz. Merdiven etkisinde çok sinir hücresi olduğu için eşik değerler de farklı olabiliyor. Eşik değer farklı olduğundan dolayı da tepkiler farklı olabileceği için merdiven etkisi ortaya çıkmış oluyor. Şunu unutmayalım, uyarı şiddetinin artması impuls iletim hızını kesinlikle değiştirmiyor. Daha fazla impuls oluşmasını sağlamış oluyor. Bu da tepkisel şiddeti artırıyor. Yani bir ılık bardağı elimize aldığımızda onun ılık ya da sıcak olduğunu hissetmemiz bu tamamen daha çok sayıda impuls oluşmasıyla alakalı.